Evet agalar, Rulet Man'den herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyerek videoya başlıyorum. Bugün 900 TL'lik bir bakiyemiz var. Tertemiz. Alabilirsek eğer tertemiz devam edip edip akacağız. Şimdi çok da girmeyeceğiz. Zaten 900 var. Tek de vurup vurup döndüreceğiz. Yani gelen kasayı bir daha basacağız. Gelen kasayı bir daha basacağız. Bu böyle bir taktiğimiz. Devamlı olarak böyle oynuyorum zaten uzun zamandır. Böyle de devam edeceğim. Çünkü güzel vurgunlar yakaladım. Kaç? 24 patlattı galiba. 24 diye gördüm. 24 dirinç. Hadi bakalım. Hadi 24. Nice 24. Çok güzel. Bak tertemiz. 3K 600. Bak başlayalı saniyeler oldu. Artık ben bunlara alıştım. O yüzden sevinemiyorum. Şimdi bu 900'ü öyle bir vuracağım ki, öyle bir vuracağım noktaya kadar gideceğim ki anlatamam size. Çünkü bakın şu anda 40.000 yazıyor. 40.000'e geldiğimiz zaman dururum. Ya bu rulet masasının en fazla 40.000 oynayabiliyorsun. Oraya geldiğim zaman dururum. Aynı şekilde hiç bozmadan bak. Aynı yere bir daha koyduk. 1.60'tı, tamam mı? 1'e koyduk, yaydık. Yani ortalama olarak 1 ile 24 arasına yine yaydık. Yine bizde. 7. Ha, bu tutmadı. Bu tutmadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Agalar sizlerden ricam beğenin. Videoya bir like atın. Bak bu kadar emek gösteriyorum. Like atın, videoyu izleyin, izlettirin ki çekilişler başlasın. Yeter artık, sıkıldım. Bak kazandığım, tamam mı? Şu ana kadar bu son bir haftada 200K'nın üzerinde kaldırdım. Bunu dağıtmak istiyorum. Hadi aslanım. Bak iki sayı tek, iki sayı tek. İki sayı tek aldık. Yani 23-24 bizde. Yeniden atarsan aslanım, nice zamana koyayım. Bak. <laughs> Bak yine tek. Yine tek vurgun. Arkadaşlar tek sayıyı benden daha iyi oynayabilen yoktur. Çünkü ben içinden geçtim artık bu oyunun. Evde kendi kendime rulet alıp döndüresim geliyor. 32K bak 900'den başladık. Tertemiz. Tertemiz agalar, tertemiz canlar. Hadi bakalım, hiç bozma. Bak bozma, tertemiz gidelim. Bak bu sefer tek atmayacağım. Tek atmayacağım. Tek çünkü sıkıntı yayacak bize belli. Yani tek 36'da bir ihtimal ve ben her seferinde bunu tutturamam. Yani ne kadar oyunu ezberlersen ezberle, biraz da şans oyunu bu. 2 mi attın? 2 atmamış ol ya. 2 olmasın ne olur ya.
22 mat. Nice. Agalar. Ben 2 sanıyorum. Herkese bol şans. Rulet man koydu kaçar. Video, beğeni, abone, yorum. Bu kadar. Hadi bakalım. Sizdeyiz. Yani daha fazlasına girmenin bir mantığı yok. Abone olun, yorum yapın, like atın. Bir destekleyin bizi. 40'a sabitledim. Şu 1K 200 de koydum. Bakayım ne olacak. 3'e koydum. Gelirse harika olur. 23'ün 20'sini çıkarıp 3 oynayacaktım. Geçen sefer 2'de oynamamışım. 2 mi attın? Sen şaka yapıyorsun ya. Sen harbiden şaka yapıyorsun ya. Yine baştaki onluyu çıkart, devam et. <laughs> Agalar herkese bol şans. Daha öğrenecek çok şeyimiz var.